Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben EMASKE. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's bölüm 2'ye geçtik. Biliyorsunuz ki gece 2'de kalmıştık. Bugün devam ediyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Geçen videoda gece 2'de bir deneme yapmıştık. Sonra jumpscare yiyip bitmişti oyun. Ama bugün bitireceğime inanıyorum. Ya bugün kendime inanıyorum. Bugün kesin bitireceğiz. Bir kere bile olsa bitireceğiz. Ama gece 3'ü bitiremeyebiliriz. Bak. Alo. Alo.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Bonnie Can. Ya abicim bir sus. Bir de bu gece Bonnie aktif bayağı. O yüzden full Bonnie'yi kontrol etmemiz gerek. Bonnie bugün gezmeyi seviyor. Chica da seviyor da Bonnie daha çok seviyor. Bonnie'nin canı sıkılıyor çünkü. Bak adam daha gece bir bile olmadan burada. Senin tipini, sıfatını. Neyse. Küfür etmeden bitirmeye çalışıyorum. Baba kapının arkasına pusuyor. Ben seni var ya. Neyse. Oğlum Squid Game müziği mi çalıyor lan? Dolabına gitmiş. Chica Hanım burada. Bu burada. Gelmiş. Chica da gezecek. Gitmiş. Chica'yı bulalım. Bonnie'yi bulalım önce, neyse. Bonnie burada. Chica büyük bir ihtimalle mutfakta. Bence mutfakta. Diğerlerinde yok çünkü kamera. Daha gece 1 ve daha şarjımız 75 kaldı. Çok sıkıntıdayız. Ben inanıyorum ama bitireceğim bugün oyunu. Bugün bitiremem de gece 2'yi bitireceğime inanıyorum. <coughs> Bu hala burada. Tamam, gece 2 oldu. Ha bu Chica'ymış lan. Bonnie buradaymış lan. Ben de 2 saattir Chica'yı arıyorum. Ulan çakallar. Bir de beni kandırıyorlar. Ulan çakallar. Görüyor musun? Ya oğlum bu nasıl bir tiptir ya? Arkadaşlar geldim. Kaydı durduracağıma gittim. Videoyu kapatmışım. O yüzden kesintili bir şekilde göreceksiniz. Senin tipini sikeyim ya Bonnie. Belki de görmezsiniz kesinti. Edit, güzel editlersem görmezsiniz. Nerede bu? Burada. Çıkanım nerede? Çıkanım. Burada. Senin burnunu iyi. Çıkanın burnunu da yiyemezsin. Şaka yaptım. Burnunu yemeyeyim. Çok tipsiz. Git estetik ol. Ya oğlum git artık. Şarj bitiyor. Abi yo adam gitmiyor ya. La Bonnie git. Mutfakta bu ya. Allah'ım ya Rabbim gitmiyor ya.
Ha? Primi yıldı ya. Konuşalım. Elimiz. Oğlum seni var ya döverim bak. Ayağına denk al. Chica buradan geliyor. Abi şarj yeterse var ya çok güzel olacak. Çok dikkatli harcamam lazım. Bu arkada bu gelecek kesin. Kapa. Bu da. Elin. Bak Chica'ya örnek al biraz Bonnie. Bak bu da çok uzaklaşmamış ama olsun ya. Deniz. Eğer hızlıca gitmezsen Bonnie sana ahlak dışı çok büyük anana sülalene hakaretler edeceğim. Ve bunu değilsen onlar bile duymak istemeyecek. Arkadaşlar hazırlanacağım ki. Yok uzaklaş. Arkadaşlar ellerimizi açıp hep beraber dua ediyoruz. Allah'ım sen bize yardım et. Freddy'nin ayaklarını bir şeyler yap. Gelmesin. Gece bitsin inşallah. Amin. Geldi tipinin. Kaybettik ya. O kadar geldik gece bitirmeden. Ay boşa gitti bitirmemek ya. Aa! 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 Oğlum nasıl yaptık lan? Yaptık lan. Arkadaşlar işte. Allah'tan hiçbir zaman ümidimizi kesmeyeceğiz.
Allah'ım şükürler olsun da. Geceyi nasıl... Oğlum bir durun lan.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that they died.
Ya ne diyorsun oğlum? O dop dop diyen kim ya? Bak bunlar burada, bu demiyor. Bu da burada. Bu gece sanırım Chica aktif. Bunlar burada uslu uslu dururken bu direkt geldi çünkü. Bu pankeki niye burada lan? Nerede bu? Anladık, mutfaktasın. Bu geceyi de atlatalım var ya. Ben övünürüm bayağı. Vallahi övünürüm. Her videoda bundan bahsederim ben. Ciddi diyorum, bahsederim. Gece Freddy de aktif gerçi. Senin o dişli 32 dişine tüküreyim. Onu mu çıktı? Yo. La çık hadi, bir seni göreyim kapıda, git. Pil gidiyor boşuna oğlum, bir git. Nerede bu? Bir öne geçiyor, bir arkaya geçiyor ya.
Kapıyı kapatayım ya da önüne bak. Burada tam uzaklaşsın. Tip ne oğlum ya. Oğlum bu oyunu bitireyim de FNAF 2'ye geçeyim hadi. Bir de daha FNAF 2, FNAF 3 öyle gidecek daha bu seri. Bonniecan da geldi. Allah'ım daha gece 2'de saat ve şarj 54. Freddy de geldi. Güldü bir kere. Freddy bir kere güldü. Ben Freddy ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Tipiniz. Arkadaşlar ben Freddy ile ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Kameralarda da gözükmüyor. Nerede bu? Neredesin lan? Freddy neredesin lan? Neyse görmeyeyim, gelmesen. Şarj mükemmel bir sayı ya. Hadi bu geceyi de atlatayım ya. 2. Tipinin. Freddy hangi kapıdan geliyor? Ne zaman? Üçüncü gülüşünde bir şey olduğunu biliyorum. Ama üçüncü gülüşünde nereden, ne yapıyor, nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Çok pis yiyeceğiz yani bu şeyi. Çok pis bok yedik.
La oğlum git. Hı. Yok abi, her şeyi kaybettik bence. Ne? Bir şey gördün mü? Freddy lan. Üçüncü ölüşte bir şey bir yerden gelecek üçte ama. Saat 5 olsun hadi ya. Heh. Hadi be. Yok abi, güç bitti. Allah'ıma sadece tekrardan dua etmek kaldı. Hemen geldi. Allah'ım sen tekrardan kurtar. Amin Allah'ım ne olur. Arkadaşlar dua edin. Yok, kurtulmadık. Ya ben jumpscare yiyeceğimi bile bile niye korkuyorum ya? Kaç dakika olmuş video ya? Onu da göremiyorum. Bir dakika bakacağım. Evet, baktım. Toplam 18 dakika olmuş. Yani çok uzun olmasın. Çok uzun olunca sıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yarın veya ondan sonraki gün ya pazar atacağım ya da pazartesi atarım yeni videoyu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Konuşuyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.